O ne? O ne orospu çocuğu, o ne? O ne? O ne? Ah! Ah, altıma sıçtım. O neydi? Yürü gel diyor baba. Gelmeyin gemiye. Gelmeyin gemiye. Zafer çok geç oluyor. Gelmen lazım. Gel. Patlat şunu. Gel lan.
Kanka gel. Yaaakut çabuk.
Ses yapma, ses yapma, ses yapma, ses yapma. Ses yapma, yürü gidiyoruz. Yürü gidiyoruz. Siktir et Zafer'i amına. Tamam, problem yok. Taşı itemları. Bak bir sürü itemimiz var. Lan eşek! Mal amına koyayım.
Ver ver tamam ver.
Tamam hadi telsiz yapı vereceğim, hadi görüşürüz.
Aa!
Ne oldu lan? Ben gidiyorum amına.
Gemiyi hareket mi ettirdim?
Senin ben amına.
Ben burada nasıl geçeceğim şeyi?
Hmm, tuşlara bak. Sola, solda kamera gibi bir şey var, o ne?
Nasıl tuşları?
Yok hayır o değil. O mu? <laughs> Lan niye? <laughs> Lan burada taret var.
Kırabiliyor musun kulesi?
Lan böcek! Şuna bir şey ver! Şuna bir şey ver! Amına çay hayırdır lan?
Amine.
Oo. Giy maskeyi. Dur dur, aç kapıyı aç. Oğlum ne oldu Zafer'e? Zafer! Öldü.
Ya kanka burada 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 burada.
Özür dilerim abi, vallahi bile yapmayacağım.
Özür kabul et.
Amına koyayım, o neydi? La bu da... <laughs> Bu Zafer hep öldükçe bize para kaybettiriyor. Zafer! Gelişe bak amına koyayım.
Beni buldu.
<laughs>
Hırsıma geçtiler.